Ingoma nshya, it means a new drum and also a new kingdom.
ingoma nshya yeni davul demek. Aynı zamanda yeni krallık anlamına da geliyor.
And this is also what we wanted.
Bizim istediğimiz de tam olarak buydu zaten.
We wanted to, to propose a new chapter in the history of culture in Rwanda, a new era.
Biz Ruanda'nın tarihinde yeni bir sayfanın açılmasını, yepyeni bir dönemin başlamasını istiyoruz.
In the ancient time, women were not even allowed to touch the drum, because even the drum were not performed for everybody in the country.
Çok eskiden kadınların davula dokunmasına bile izin verilmiyordu. Zaten davul herkes için değil, sadece kral için çalınırdı.
It was only for the, the king, and women could not approach this space, which were exclusively for men.
Bunu da sadece erkekler yapabilirdi. Bırakın dokunmayı, kadınların davul çalınan yerlere yaklaşması bile yasaktı.
I went to the National Museum and asked someone, because I was saying maybe if it was forbidden, maybe there was a good reason.
Ulusal Müze'ye gidip araştırdım. Kadınların davul çalmasının neden yasak olduğunu sordum. Kendi kendime yasak olduğuna göre geçerli bir nedeni vardır diyordum.
And I needed to know this reason, and there was no reason.
Meğer hiçbir nedeni yokmuş.
They said, no, it's because it's heavy, they can't <laughs> hold it.
Ağır olduğu için, taşıyamayacağınız için filan dediler. Ben de tamam madem öyle o zaman onlara ne kadar güçlü olduğumuzu gösterelim dedim.
And uh, I said, okay, if it's only because it was heavy, then let's see how strong we are.
Intambara itera, umugabo wanjye yapfuye kuri makumyabiri n'ebyiri z'ukwa kane, ni nk'aho yari igitangira hano aho icyarwa.
Eşim soykırım ilk başladığında öldürüldü.
Twari ubwoko mbega budahuje ari jye ari nawe.
İkimiz farklı kabilelerdendik.
Ni muri ubwo buryo njye nashoboye kuba narabashije kubaho.
Ben başka bir kabileden olduğum için hayatta kalabildim. Olaylar burada yirmi Nisan'da başladı. İnsanlar o gün öldürülmeye başlandı.
Intambara ino yatangiye kuri makumyabiri z'ukwa kane, niho batangiye ubwicanyi, wapfuye kuri makumyabiri na rimwe.
O gece ben eşimle birlikte değildim. Ailemin yanına gitmiştim. Eşim evimizi korumak için benimle gelmemişti.
Noneho rero ubwo we iryo joro ntabwo twararanye, mbese habaye ikintu cyo gutandukana mu bantu bose.
Ertesi gün bütün gün onu bekledim. Fakat o gelmedi.
Njyewe nza hano mu rugo, we kubera ko ari umugabo akomeza kuba hafi y'urugo ngo arebe uko biri bugende.
Eşimi o sabah beni görmeye gelirken öldürmüşler. Ben çocuklarımla birlikteydim.
Arambwira ati we ugiye mu rugo. Noneho nza iwacu, ubwo ndakomeza buracya ndahirirwa Sinamubona, nza kumenya ko bamwishe saa munani y'amanywa.
Benim de peşime düştüler.
Bamwiciye arimo amanuka aza kundeba. Mm. Abana nari mbafite. Narabamenye kuko bakimara kumwica ba- ba- barampize nanjye.
Bana Hutu kabilesinden olduğun halde Tutsilerle iyi ilişkilerin varsa o zaman sen de suç ortağısın diyorlardı.
Kuko iyo ba- iyo uri umuhutu wabaga ukominikana n'abatutsi bavugaga ko nawe uri icyitso. Ubu barampiga, ariko aho bamwiciye hamara iminsi itatu akiharambitse.
Eşimin cesedini üç gündür yattığı yerden kaldırmaya çalıştım.
Abantu barambwira ngo ninze mpamukure imbwa zitamurya.
Köpekler tarafından yenmesin diye.
Ngiye abantu bahise bansanga nanjye kunyica no kuntwara umwana nari mfite.
Bunu görünce benim de peşime düştüler. Karnımdaki bebeğimi de öldürmek istiyorlardı.
Ubwo noneho ndagira Kugeza ubu maze kubona ko bimpa umunezero, bimpa kwisanzura,
Bu davul grubu beni yeniden hayata bağladı. Eskiden yalnızlığımı, çocuklarımın geleceğini düşünüp dururdum.
nkajya mu bitekerezo byo kuba abana se babuze iki, bafite iki,
Ama artık diğer kadınlarla davul çalarken kendimi çok mutlu hissediyorum.
ariko najya mu bandi tugiye kuvuza ingoma ukabona nkumva ndishimye.
We used to have a culture of division, of fear, of hatred, and we were proposing a space where people will feel safe again.
Bir zamanlar ayrımcılığın, korku ve nefretin kol gezdiği ülkemizde insanların yeniden kendilerini güvende hissedebilecekleri bir alan yarattık.
And where women, especially who were not giving a lot of space and opportunities and chances, could have these opportunities with ingoma nshya.
Özellikle kendilerine hiçbir şans ve fırsat tanınmamış kadınlar ingoma nshya sayesinde bu fırsatlara kavuştu. Bu ülkede yaşananlar birer insanlık suçuydu.
What happened in this country, it was a crime against humanity.
İnsanlık ayaklar altına alınmıştı.
And I think that this humanity is, is broken, is in pieces, and we need to rebuild it again.
Ama artık insanlık yeniden yüceltilmeli ve aldığı yaralar sarılmalı. Bunu da ancak yine biz, insanlar yapabiliriz.
We need to rebuild the human being, and only human being can do that.
Pistachio almondine. Try the coffee. I met Kiki at Sundance Institute.
Kiki ile Sundance Enstitüsü'nde tanıştım.
She approached me and she said, I understand you have an ice cream shop.
Yanıma yaklaşıp sizin bir dondurma dükkanınız varmış.
I want to talk to you about ice cream.
Sizinle bu konuda görüşmek istiyorum dedi.
She was really looking for ways to enliven the spirits of people in general in her community.
O gerçekten insanlık için, kendi insanları için iyi bir şeyler yapmak istiyordu. Kiki dondurmanın mutluluğu simgelediğini düşünüyor ve kendi ülkesinde yaşayan insanların bir dondurma dükkanına sahip olması gerektiğine inanıyordu.
Kiki just thought that ice cream symbolizes joy and that her town needed an ice cream shop for the happiness of people there, and the women that she worked with also needed jobs, and that there was a great opportunity there.
Yaşadığı şehirdeki kadınların bir işe ihtiyacı olduğunu ve bunun bizim için de çok iyi bir fırsata dönüşebileceğini söylemişti.
Okay. Now they both want a rainbow. Is that the
I think there is an urgent need to have a space free when you can renew yourself.
Bence insanların kendilerini özgür hissedebildikleri ve kendilerini yenileyecek alanlara ihtiyaçları var.
Especially in Rwanda, where people are broken. We have many bodies moving, only bodies, and inside it's somehow, it's, it's dead.
Özellikle Ruanda gibi insanların hayal kırıklığına uğradığı bir ülkede. Burada insanlar hareket ediyor ama sanki içleri boş gibi. Ruhları ölmüş sanki.
They need again to learn everything that will help to make them smile, even cry, to, to Gain this sensitivity because when you have this huge thing falling on you, you don't care about anything because the most important thing, this is life, I've been killed.
Her şeyi yeniden öğrenmek zorundalar. Gülümsemeyi, hatta ağlamayı, yeniden hissetmeyi. O kadar ağır bir yük taşıyorlar ki hiçbir şey umurlarında değil. Çünkü en önemli şeyi, yaşama sevinçlerini kaybetmiş durumdalar.
Kiki's hope is that through the ice cream shop, we create some new memories and create some new traditions with families, and in a very small way start to rebuild this sense of enjoyment of life and all the things that were lost when these, these humans perished, essentially.
Kiki'nin bu dondurma dükkanıyla amaçladığı insanların yeni anılar edinebilmesi, yeni yaşam tecrübelerinin ve alışkanlıklarının gelişeceğini umuyor. İnsanların yavaş yavaş hayattan zevk almaya başlamalarını ve ölümlerle yok olan güzelliklerin yeniden canlanmasını da.
Mu mataba y'iwacu twumva umubavu udukubye mu mpinga n'uruyange rutuzi ikibunda twarazwe n'amatage ijuru rirakeye.
I see Kiki, she's the dream, and you and me, we, we are the arms and legs of that dream.
Bence Kiki bu hayalin ta kendisi. Ben ve sizlerse bu hayalin kolları ve bacakları gibiyiz.
So she imagines it, and we're the ones that really will make it move.
Yani bu hayali kuran o. Bizlerse birlikte bu rüyayı gerçeğe dönüştürecek olanlarız.
Şimdi oturup ağlayacağım.
Buretse mbabwire ibintu yavuze hanyuma ndire.
I'm very proud to be your partner in this exciting business, and I really, really believe in our success.
Bu heyecan verici işin ortağı olmaktan gurur duyuyorum. Tüm kalbimle başarılı olacağımıza da inanıyorum.
Iyo projet Inzozi Nziza ntabwo twari tuzi ko nawe tuzayibona, ntabwo mbese muri twebwe byabaye nk'inzozi nk'uko ariko yitwa ko.
Adından da anlaşılacağı gibi bu dondurma işini ilk duyduğumda tatlı bir düş gibi geldi bana.
Nshinga ni nka projet bita Inzozi.
Biz davulcu kadınlarla bir dondurma dükkanı açacağız.
Projet abadamu bavuza ingoma bazajya bakora bukoze mu mata, mu isukari,
Dükkanın adı Tatlı Düşler olacak. Dondurma soğuk bir yiyecek. Şeker, süt ve meyveyle yapılıyor.
biryohera abana n'abantu bakuru cyane nabo barabikunda. Eh, nzakuzanira.
Bu işten ve davul çalmaktan mutlu musun?
Evet, evet hem de çok.
Stefani nawe ni wowe nyine tugiye kujya dukorana kuri n'iyo ice cream bagiye kujya bakora, natwe tukajya tugura tukumva uko biba bimeze.
Bu kadınlar bir dondurma işi kuracaklar. Bugün buraya balımızı görmeye geldiler.
Tadı çok güzel.
None nabonye ahandi
İhtiyacımız olan tüm sütü karşılayabilecek bir mandıra buldum.
When you form a cooperative, and then we add you as they call shareholders, the cooperative will be a part owner of the business.
Kooperatifi kurarken sizleri de hissedarlar olarak kooperatife ortak edeceğiz. Kooperatif bu işletmenin sahibi olacak.
So we have Jenny and Alexis and Ngoma Shah together as partners creating Inzozi Nziza.
Böylece Jenny, Alexis ve ingoma nshya olarak ortaklaşa tatlı düşleri kurmuş oluyoruz.
Here are these women, they were drummers, they were performers, and now we wanted to kind of translate those skills and that energy into a business setting.
Bu kadınlar davul çalıyor, bir performans sergiliyorlar. Sahip oldukları bu enerjiyi ve yeteneklerini yeni bir iş sahasına taşımaya çalışıyoruz.
Yere düşürme, çok ağır. Dikkatli ol. Bu daha da ağır.
Yarınki buluşmayı unutmadınız değil mi? Hatırlamıyor musunuz? Ekselansları Ruanda Cumhurbaşkanı sizleri Nyanza'ya davet etti. Alexis Dondurma projesiyle Cumhurbaşkanı Kagame'nin dikkatini çekmeyi başarmış. O da kendisine bir gösteri sunmamız için hepinizi davet ediyor.
What's happened with the ice cream shop?
Dondurma dükkanıyla neler mi değişti? Bu kadınların hayatında gerçekleşmesi imkansız gibi görünen çok güzel şeyler oldu.
Cream is so far from their lives, but now they know that they have a certain power.
Şimdi sahip oldukları gücün farkındalar.
They know they, they can achieve things.
Ingofero zitari iz'akazi zavuyemo kandi twifashe neza. Nyuma yaho turakira itorero Urugangazi.
Aramutse kandi mbashimire byinshi byiza ibikorwa mukora byiza, usibye kubagirira inyungu mwebwe ubwanyu, guteza igihugu imbere bihera kuri buri muntu, ariko ubutumwa bwawe ubwo ngubwo bwo kugira ngo mukomeze mwiteze imbere, mubatuze, bature neza, baturane neza na bagenzi babo.
Muri rusange urebye usanga ari byo, kuko ingoma nshya
Dondurma dükkanını açmaya hazırlanan ingoma nshya grubu, soykırımdan etkilenmiş, çalışacak yeri olmayan birçok dul ve yetimden oluşuyor.
Harimo imfubyi nyinshi.
Kendimize güvenimiz tam çünkü burada dondurmayı ilk olarak biz yapacağız. Çok iyi dondurma yapıp kaliteli hizmet sunabileceğimiz için bu işte başarılı olacağımıza inanıyoruz. Hedefimiz bütün kadınların hayatlarını iyileştirmek.
Uwo ni umugambi dufitemo. Mu gihe bo bitarabageraho nabo bibi akazi muri bo. Proje mbese ikaba iyacu muri rusange.
Bu proje her şeyiyle bize ait. Yaptığımız bütün yatırımlar bize geri dönecektir.
Bu işi bulduğum için o kadar mutluyum ki. Bu iş için seçilmiş olmam hayallerimin de ötesinde bir şey.
Nuko
Bu sevinci kelimelerle anlatmak mümkün değil. Ben dünyaya üç çocuk getirdim. Bir de evlatlık aldım. Soykırım olduğunda on dört yaşımdaydım.
Umwana wa mbere nabyaye namubyaye mubohoje.
Tecavüze uğradım ve ilk çocuğuma hamile kaldım. Şimdi yirmi dokuz yaşındayım. Soykırımda babamı ve üç kardeşimi kaybettim.
Abantu nabuze, nabuze umubyeyi umwe, mbura n'abavandimwe babiri.
Çekilen acıların ardında kararlı bir sessizliğin olduğu açıkça görülüyor. Fakat onlara yeni bir şeyler öğretmek ve hayallerini gerçekleştirmek için onları cesaretlendirmek gerekiyor. Şayet onlara gereğinden fazla yardım edersek ve kendi başlarına kaldıklarında başarısızlığa uğrarlarsa, bu durum onlar için yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Amacımız çok az bir yardımla bu işi yapmalarını sağlamak. Tek yapabileceğimiz onları beceri ve güven duygusuyla donatmak. Bu tencereleri sütü pastörize etmek için kullanacağız.
Büyükmüş.
Tamam mı?
Dondurma o kadar merak uyandırdı ki bana sürekli ne zaman tadabileceklerini soruyorlar.
Tamam.
Ülkemizin süt ve bal ülkesi olduğu söyleniyor. Ama kimse, hatta kadın davulcularımız bile daha önce hiç dondurma yememiş.
I remember. No teeth.
Dişinizle yemeyin, sadece dilinizi kullanın. Bunu siz yaptınız, siz başardınız.
Bu harika.
Gelip iyi bir şey tatmak ister misiniz? Bu çok soğuk bir şey. Süt ve şekerden yapılmış.
Soğuk mu? Adı dondurma değil mi? Evet, dondurmayı biliyorum ben. Yerinizi biliyorum ama dondurma projeniz olduğunu duymamıştım.
Filmlerde görmüştük ama burada yapıldığını bilmiyordum.
İhtiyacımız olan şey kalkınma. Siz de biliyorsunuz ki kadınları geliştirebilirsek bütün aileyi kalkındırmış oluruz.
Benim dilimde küçük, orta ve büyük. Servis için bir, iki, üç. İyi iş çıkardın.
Kaşık var mı?
Dükkanın açıldığını duyurmak için bir kamyon kiralamalıyız.
Gerçekten iyi fikir. Bizi tanıtacak üç kişi kim olmak ister?
Merhaba. Yeni bir şey denemek üzeresiniz. İşte dualarınızın karşılığı tatlı düşler. Dondurma geldi.
Şehrimize yeni bir şey geldi. Müthiş bir şey. Adı dondurma ve hayatınızı değiştirecek.
Çocukluğumuz burada geçti. Küçükken her istediğimiz şey için hayır deneceğini iyi biliyorduk. Yüzme havuzu istersiniz, hayır. Şunu istersiniz, hayır. Bunu istersiniz, hayır. Peki neden? Çünkü buna gücümüz yetmez. Sonra büyüdüğünüzde siz de her isteğe hayır dersiniz. Bildiğiniz tek şey hayırdır. İstediğinizi elde etmek için uğraşmazsınız bile. Uğraşmak bence çok önemli. Bir şeyin gerçekleşebileceğine inanıyorsanız o şey olmuş demektir.